Tohum takas şenliğinde e, Fındık Harmanı standının önündeyiz. Fındık Harmanı markasıyla hem e, fındığı işleyen hem de bu markayla satışını yapan Demet Hanım'a ait bir işletmenin markası, marka adı. Demet Hanım aslında e, bildiğim kadarıyla tarih bölümü okuyan bir hanımefendi. Ancak ailesine ait arazideki e, ürettiği fındığı e, kurduğu tesisle işleyen, bunu bu marka adı altında da satışa sunan, e, bu anlamda gençlere özellikle örnek olan bir hanımefendi. Şimdi kendisiyle e, kısa bir e, sohbet yapmak istiyoruz. Demet Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar az önce bahsettiğim gibi Fındık Harmanı'nın e, kurucusu ve şu anda kurucu ortağı diyelim, kurucuları arasında diyelim.
Orta.
Demet Hanım'la beraberiz. Demet Hanım e, şurada gördüğünüz ürünlerden anlaşılacağı üzere çok güzel çalışmaları olan e, bir hanımefendi ve ben sözü kendisine bırakayım. Nasıl oluştu bu fikir Demet Hanım?
Ee, iki bin on yedi yılında bahçede fındık toplarken bu fikir ortaya çıktı. Dünyanın en kaliteli fındığı. Şöyle göstereceğim. Coğrafi işaret tescilli, barkodlu, e, Giresun tombul fındığı üreticisiyiz ve bu fındık kabuklu olarak satılmamalıydı. Mutlaka işlenmeliydi ve çiftçi kazanmalıydı.
Yani katma değer katılmalıydı.
Katma değer katılmalıydı. Kabuklu haliyle sattığımızda hiçbir şey kazanamıyoruz. Bu fikirle başladı. Taş ve keserle elde kırarak ilk başlamıştık. Biz çok zorlandık. Şu an bizden sonra birçok marka doğuyor. Birçok üretici kendi fındığını işliyor ve katma değerli olarak satıyor. Fındık Harmanı burada bir öncü oldu bölgede, Ordu ve Giresun'da. Şimdi işimiz daha kolay. Makineler var, butik üretimler var. Hatta siz fındığınızı getiriyorsunuz, kırıp kavurup işleyip size veriyoruz.
Değirmen mantığıyla bunu da yapıyorsunuz.
Evet, değirmen mantığı da var, o da var. Yani böyle amacımız fındığın katma değerini arttırmak, bölgede yerel bir pazar oluşturmak. Herkes kendi fındığını işleyip satabiliyorsa o zaman kazanır. Farklı farklı ürünler oldu. Fındık, fındık ezmesine dönüştü. Fındık ezmesiyle kalmadı. Pikolova diye bir tatlımız var. Şerbetsiz bir tatlı fındık ezmesiyle.
Pikolova e,
Fındık harmanı patentli bir ürün. Böyle bir tatlı yoktu.
nasıl yapılıyor? Yani
Biz onu şurada gördüğünüz Gibi yufkayla fındık ezmesini buluşturduk, sardık.
Ama şerbetsiz.
Böyle çıtır çıtır, evet evet, şerbetsiz çıtır çıtır kahvenin çayın yanında harika lezzetli bir alternatif oldu. Bir dilim yediğinizde iddia ediyorum üçüncü dilimi de yiyorsunuz. O kadar lezzetli bir tatlı.
Siz e, az önce bir şey dediniz. Keser ve taşla kırmaya başladık.
Evet.
Sonra bunu tesisleşti. Butik atölyeye çevirdiniz.
Evet. Evet.
Sanırım e, Aksam Irgat e, makinanın onların makinalarıyla başladınız.
Ansa Mırgat Makina, Mehmet Cebeci, Orhan Sarı Mehmetoğlu.
Ve e, şunu görüyoruz. Sizin bu çalışmanız gençlere örnek oldu. Sizden sonra daha genç arkadaşlar bu sektöre el attı.
Evet.
Çok da güzel bir şey.
Evet, evet.
Yani hem, hem istihdam imkanı oldu, hem de kendi ürünlerini e, katma değerli satıyorlar. Hem de vatandaşın ürününü katma değerli satmasına vesile oluyorlar.
Evet. Evet, evet.
Doğru.
Her köyde olabilir.
Doğru mudur? Yani.
Evet, hatta evet o gençlere örnek olduk. Feyz aldılar, işletmelerini açtılar. Daha da küçük gençlere yanımda asistanımı da tanıştırayım buradan.
Evet Nehir Hanım.
Nehir Gün.
<laughs>
Girişimciliği çekirdekten öğreniyor kendisi.
e, sen e, tarımı seviyor musun, tarımla uğraşmayı?
Çok seviyorum.
Çok seviyorsun. Sen zaten hiç şansın yok. İbrahim e, Hakan Gün abimizin kızı ol, olduğun için <laughs> e, tarıma gönül vermiş abimizden kaynaklı bir sevgi oluşması çok doğal. <laughs>
Girişimciliği de e, yanımızda öğreniyor.
Evet.
Umarım ileride Nehir'in de böyle bir işletmesi olur. Kendine özgü bir şey olur. Yani şöyle özetle tekrar söyleyeyim.
Evet.
E, fındık kabuklu haliyle değil, işlendiğinde katma değere dönüşüyor ve değer kazanıyor. E, amaç Türkiye'de pazarda zaten varız, satıyoruz her yere. İhraç yapabilmek. İlerleyen zamanlarda inşallah kendi fındığımızı ihraç da edebiliriz.
Çok çok da güzel olur.
Evet.
Yani bölgesel bir firmanın bunu ihracat seviyesine taşıması.
Evet. İnşallah.
Ee, yani şöyle Demet Hanım, benim gördüğüm kadarıyla e, bu işe aslında niyetlenip cesaret ede, etme noktasında bir şey var şu anda. Bir tereddüt var. Siz de belki bunu bilirsiniz. Hani sizin çalışmalarınıza bakıp benim yaşadığım şehirde de acaba deniliyor. Ama siz bu acabayı aşmışsınız, olabileceğini göstermişsiniz.
Evet. Ee, olabiliyor ama çok zor.
Hı hı.
Gerçekten soru işareti vardı. Biz çok çalıştık. Benim şansım çok iyi bir aileye sahip olmak.
Ve bir ekip çalışması.
Aile, ekip oldu. Çok güçlü bir ekip. Şu an siz ekran başında beni görüyorsunuz ama arkada on beş yirmi kişiye varan bir ekip var. Bu ekibime de aileme de buradan tekrar çok teşekkür ederim. O ekip, o aile olmasaydı fındık harmanı var olmazdı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü diyorum taş ve keserle kırdık biz fındığı.
Hı hı.
Şimdi ama makinalar var. Ansam Irgat makineye tekrar tekrar teşekkürler.
Bu işi çok kolaylaştırmış.
Evet, kolaylaştırdık. Kolay artık işimiz. Devlet destekleri var. Lütfen onları takip etsinler. E, hibe destekleri var, yatırım destekleri var.
Evet, şu an müracaatı sanırım ayın on yedisine kadar devam eden bir yüzde elli hibe desteği.
Tarım Bakanlığı'nın var.
Evet.
T K D K'nın desteği var, KOSGEB'in var, DOKA'nın var. Kooperatif olduğunuzda daha kolay, dernek olduğunuzda daha kolay. Bunların hiçbirini bilmiyorum. Lütfen biraz araştırın, o kurumlara gidin.
Hı hı.
O destekleri alın, siz de kendi köyünüzde kurun.
Ben bir de şunu gördüm. Ee, siz ve sizden sonra bu atölyeyi aç- açan arkadaşların hiçbirisi diğer bir atölyeyi kendine rakip olarak falan görmüyor. Aksine her bir söyleşide teşvik edici konuşmalar yapıyor. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Yani bunun yaygınlaşması E, adına sizin hem yaptıklarınız hem bu söyleşilerdeki önerileriniz çok güzel.
Kesinlikle.
Yani iz, izleyenler o tereddütü e, biraz e, kırabiliyor açıkçası. Yaşadığı tereddüt.
Evet, çünkü ben Giresun'un Piraziz ilçesindeyim. Ee, Ünye'de farklı bir ağaçtı, Fatsa'da farklı bir ağaçtı, Medrese önünde var, Bulancak'ta var, Espiye'de var, Keşap'ta, Tirebolu'da var.
Siz yani Piraziz'deydiniz değil mi?
Her birimiz, evet,
Ben az önce girişte Bulancak dedim ama onu düzeltmiş olalım.
<laughs> Piraziz.
<laughs> Evet.
Ee, herkes farklı ilçede ya da köyde de olabilir, farklı köyde. Mısır değirmenlerini düşünün, her köyün değirmeni vardı. Fındık değirmeni de olabilir.
Evet. Çok güzel. Ürünlerinizi bugün e, şöyle gösterelim. Çiftçi takas etkinliğinde açtığınız standta sergiliyorsunuz.
Evet.
Peki e, bunu izleyenler size ne şekilde ulaşabilirler ürün temin için?
İnternet sitemiz, internet sitemiz w w w nokta fındıkharmani nokta com nokta t r. Sonunda T R var, lütfen dikkat edin.
Hı hı.
Ee, bu internet adresinden, Instagram adresimiz Fındık Harmanı Giresun. Instagram adresinden sürekli ulaşabilirler. Şeyde, şurayı gösterebiliriz, yakın çekim alabilirsiniz.
Tabii ki.
Buradan.
Ben aynı zamanda e, sosyal medya hesaplarınızın linklerini, linklerini açıklama kısmında bırakacağım.
Evet. Evet. Yani bu Pikolova'dan mutlaka alın, çok şey kaçırıyorsunuz.
<laughs> Tamam.
Şiddetle tavsiye ediyorum.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Hayırlı satışlar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.